Merhaba. Bugün AutoCAD'deki ekran öğelerini işleyeceğiz. Daha iyi anlamanız için AutoCAD'den bir screenshot aldım ve üzerinde nerenin ne olduğunu detaylıca yazmaya çalıştım. Şimdi her birini açıklayacağım ve AutoCAD üzerinden gerektiği yerde uygulamalı olarak göstereceğim. İlk öncelikle Drawing Tabs'ten başlayalım. Çizim sekmeleri. Bu kısımda birden çok çizim arasında geçiş yapmamıza olanak tanıyan sekmeler bulunuyor. Start sekmesi varsayılan sekme. Yani önceki dersimizde gösterdiğimiz kısım, AutoCAD üzerinden de göstereyim. Bu kısmı anlatmıştım. Start sekmesi burayı açıyor. Tekrardan aynı yere gelelim. Çizim alanına geçelim. Çizim alanı çalıştığımız ve tasarımımızın ortaya çıktığı yer. Bu alanın rengini değiştirmek istersek de bir ayar yapabiliyoruz. Bunu da AutoCAD üzerinden göstereyim. Çizim alanının üstüne geldim ve sağ tıklıyorum. Options'a geldim. Buradan Colors'a basıyorum ve burada Color kısmından rengini değiştirebiliyorum. Mesela ben beyaz yapsam, Apply and Close desem, OK desem beyaz oluyor. Ama daha iyi göz yormaması için Options'tan tekrar basıp siyah olarak kullanabiliriz. Ben şahsen siyah kullanıyorum. Komut satırı. Komutların girilebileceği ve AutoCAD'in devam etmek için neye ihtiyacının olduğunu bize söylediği kısımdır. AutoCAD'in bizimle iletişim kurmasının ana yollarından biri olduğu için her zaman burada görünenlere dikkat edeceğiz. Yine Colors'tan rengini değiştirebiliyoruz. AutoCAD üzerinden göstereyim size. Sağ tıklayıp Options'a gelelim. Colors kısmına geliyorum. Burada komut satırı sekmesi var. Buradan rengini istediğimiz şey yapabiliriz. Ben beyaz kullanıyorum. İsterseniz buradan değiştirip Apply and Close deyip OK deyip değiştirebilirsiniz. Koordinat sistemi. Bu kısım 3 boyutlu çizimde daha fazla işimize yarayacak. Çizimimizin yönünü buradan tayin ediyoruz. Mesela kaçırdığımız, aklımızın karıştığı kısımda buradan kontrol edip güvenli bir şekilde ilerlemeye devam edebiliriz. Model ve Layout sekmesi hangi çizim alanında olduğumuzu gösteriyor. Excel'de de buna benzer bir şey kullanıyoruz. Layout, yerleşim veya düzen anlamına geliyor. Tasarımımızın bir veya daha fazla ölçekli görünümünü standart boyutlu bir çizim paftasında görüntülememizi sağlıyor. Yeri geldiğinde daha da detaylıca göstereceğim bunu. Araç çubukları, komutları etkinleştirmek için basılabilen simgeleri içeriyor. Komutları kullanırken bize alternatif sağlamış oluyor fakat tercihen kullanılır. İsterseniz hiç etkinleştirmeyebilirsiniz. Ben hangilerini kullandığımı ve nasıl açıldığını göstereyim. Yani ekleme de yapabilirsiniz. Tools kısmına geliyorum. Toolbars'a geliyorum. AutoCAD'e geliyorum. Buradan seçili olanlar gözüküyor. Ben şu anlık şu üçünü kullanıyorum. Pekala, ben bunları nasıl hareket ettirebilirim ya da yerlerini düzenleyebilirim? Buradan basılı tutup sol kısma atayabilirim bunu. İstersen buradan alıp şu kısma da koyabilirim. Ben şöyle kullanıyorum. Mesela bunu sağ kısma da atabiliyoruz bu arada.
Ama ben her zaman bu kısımda tutuyorum. Fare imleci yani crosshair. Bu bizim en büyük çizim alanındaki dostumuz. Bunun büyüklüğünü Options'tan değiştirebiliyoruz. Bu sefer farklı yerden gireyim. Uygulama menüsünden Options'a geliyorum. Crosshair Size yazıyor burada. Buradan 100'e getirip tam ekran da yapabilirsiniz. Açıkçası ben tam ekran kullanıyorum. Çünkü daha fazla bana hakimiyet sağlıyor. Büyük bir çizimde izleyelim. En sonda aynı paralellikte nereye kadar uzanabileceğini görüyoruz. Bundan dolayı düzeni daha güzel gözümüzle de ayırt edebiliyoruz. Drawing and Construction Aids kısmını göstereceğim. Yani çizim yardımcılarımız. Bu kısımdaki ayarlar çizim ve modellemede bize yardımcı oluyor. Gri renktekiler kapalı, mavi renktekiler açık olduğunu bize gösteriyor. AutoCAD'den bir şey göstereceğim şimdi size. Buradaki 3 çizgiye basarak bunları customization kısmı zaten burası. Özelleyebilirsiniz. Mesela ben burada buna basarsam buraya ekleniyor. Ama ben buna bir daha basarsam, yani tiki kaldırırsam buradan çıkartıyoruz çubuktan. Fakat şurada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela line weight kısmına geldik. Biz bunu açmak istiyoruz. Ama buradan bastığımız zaman sadece buraya eklenmiş oluyor. Yani buradan da aktifleştirmemiz gerekiyor. Ondan dolayı buraya bastığınızda aktif olmuş olmuyor. Sadece araç çubuğunu eklemiş oluyorsunuz. Şimdi ribbon yani şerit menüsünü göstereceğim. Ekran boyunca uzanan içeriye duyarlı sekmelerle doldurulmuş büyük bir panel bu. Bunun nasıl açılıp kapatılabileceğini göstereyim size. Tools'a geliyorum. Palettes'e geliyorum. Ribbon'a bastığım zaman ben bunu kapatırım. Ben bunu açmak istiyorsam veya açtığınız zaman bulamadıysanız buradan tekrar açabilirsiniz. Buradaki detayları, buranın içeriğini zaten ileride çok daha detaylı şekilde göreceğiz. Şimdi basamaklı açılır menüleri göstereceğim. Cascading Drop-Down Menus. AutoCAD'deki komutlara erişmenin başka bir yoludur. Başlangıçta sizde gözükmeyebilir. Hemen nasıl gösterebileceğinizi, ekleyebileceğinizi göstereyim. Buraya bastığımız zaman Hide Menu Bar yazıyor. Bende şu an açılı olduğu için gizleme seçeneği var. Bunu kapatayım. Diyelim ki çıkarmak istiyorsunuz siz. Show Menu Bar'a basacaksınız ve sizde de eklenmiş olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.